Özgür. Duyuyor musun beni Özgür? <laughs> Kim diyor? Kim böyle konuşuyor? Atatürk.
Atatürk sizden partisini iktidar yapmanızı bekliyor. Atatürk Sinop'a gidin diyor. Atatürk Erzurum'da çalışın diyor. Tekirdağ'ı kazanın. İstanbul'u kaybetmeyin. İzmir'de rekor kırın diyor.
Ya arkadaş, akşam yatıyorsun, sabahleyin kalkıyorsun ve partinin grup toplantısında konuşuyorsun. Dönüp diyorsun ki kalkın. Ne oldu ya, hayırdır? Ya Atatürk bana dedi ki, şimdi burada bir kardeşimiz yazıyor, diyor ki ah bir Atatürk kalksa var ya diyor. <laughs> Hay Allah. Yemin ediyorum sopayla döver sabaha kadar oğlum Özgür sen ne diyorsun lan diye. Yani döver döver döver. Özgür. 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 Duyuyor musun beni Özgür? <laughs> Bunu niye böyle yaptık? <laughs> Özgür. Bu CHP'liler ne yapıyor Özgür? Kim diyor? Kim böyle konuşuyor? Atatürk. <laughs> Ya gerçekten yani adam dedi ki Atatürk diyor ki, ne diyor? Atatürk diyor ki gidin Bilecik'i alın, Bilecik'i alın, orayı alın, burayı alın, şurayı alın, çalışın, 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 çalışın. Abi millet şoklarda. Ay yaşa ya. Bir gülelim hadi, biraz dinleyelim Özgür Özel'i.
Atatürk sizden partisini iktidar yapmanızı bekliyor. Atatürk Sinop'a gidin diyor. Atatürk Erzurum'da çalışın diyor. Tekirdağ'ı kazanın. İstanbul'u kaybetmeyin. İzmir'de rekor kırın diyor. Bilecik'i sakın ha tekrar geri alın diyor. Atatürk'ün partisi iktidar olmak için sizden görev bekliyor.
<laughs> Atatürk Erzurum'a gidin diyor. Atatürk diyor ki şu Recep Tayyip Erdoğan'ı devirin artık. Alın seçimleri, alın. Atatürk diyor. Atatürk'ün partisi, il başkanlarım, yürü, yürüyün. <laughs> Hay Allah'ım ya Rabbi ya. Ya bu Özgür Özel. <laughs> Hay Allah ya. Ben bugün çok fazla bir şey söylemeyeceğim ama Şimdi bununla ilgili 3 tane bunları destekleyen, bunlarla beraber olan isimler var. Birisi Yılmaz Özdil, birisi Enver Aysever, bir de Fatih Altaylı. Yani şu çağrıya, şu bağırmaya Atatürk diyor ki kalkın gidin Erzurum'da çalışın. Hey CHP'liler gidin çalışın çalışın diyor, kazanın diyor. <laughs> Diyor ki <laughs> çok iyi ya vallahi. Yılmaz Özdil diyor ki yahu şu adamı seçime kadar konuşturmayın diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim. Seçime kadar Özgür Özel'i konuşturmayın diyor. Fatih Altaylı diyor ki akım derken bokum demek derler ya, tam da budur diyor. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Ya Allah konuşturuyor işte. Kurban olduğum Allah verdikçe verdi diyorlar ya. Bülent Arınç diyordu. Sonra Enver Aysever şöyle diyor Özgür Özel'in, Yılmaz Özdil. CHP'nin gelmiş geçmiş en çapsız genel başkanı diyor Özgür Özel için. CHP tarihinin en çapsız genel başkanı, Türkiye'yi sevenlerden oy istiyor, bedelli askerliğe kaçanlardan değil dedi. Halbuki Çankaya Belediye Başkan adayı yaptığı şahsi avukatının da askerliğin bedelli yaptığı ortaya çıkıyor. Bu da ayrı bir skandal. Onu da birazdan konuşacağız. Fatih Altaylı da diyor ki laf sokmaya çalıştı ama kendine soktu. Gazeteci Enver Aysever de diyor ki düşünebiliyor musun, bir CHP'li Özgür Özel'in genel başkan olduğu partide çalışır mı? Ben olsam Özgür Özel'in genel başkan olduğu partide biz öldük derim. <laughs> Recep Tayyip Erdoğan Özgür Özel'i çiğ çiğ yer diyor. <laughs> Ya arkadaş, yani akşam yatıyorsun, sabahleyin kalkıyorsun ve partinin grup toplantısında konuşuyorsun. Dönüp diyorsun ki kalkın. Ne oldu ya, hayırdır? Ya Atatürk bana dedi ki. Şimdi burada bir kardeşimiz yazıyor, diyor ki ah bir Atatürk kalksa var ya diyor. <laughs> Hay Allah. Yemin ediyorum sopayla döver sabaha kadar oğlum Özgür sen ne diyorsun lan diye. Yani döver döver döver. Şimdi çok fazla yoruma gerek yok. Enver Aysever, Fatih Altaylı ve Yılmaz Özdil özellikle bu konuya çok iyi değinmişler. Allah razı olsun. <laughs> Şimdi Özgür Efendi bu böyle bu konuşmayı yapınca şimdiye kadar Recep Tayyip Erdoğan bir şey söylemedi. Daha oraya gelmedi. Ama Devlet Bahçeli pat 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 <laughs> dalgasını geçti. Yani perişan etti. Ya dedi, sen ne yapıyorsun kardeşim ya? Bir Sayın Bahçeli'yi dinleyelim, sonra devam edelim.
Özgür Bey'in halüsinasyon görerek grup toplantısında yaptığı konuşma ruh sağlığı hakkında hepimizi kaygılandırmıştır. Bu konuşmasında milletvekillerine "Atatürk sizden partisini iktidar yapmanızı bekliyor" diyerek tuhaf bir açıklamada bulunmuştur. Bizim anlayamadığımız Özgür Bey'in hangi ara Aziz Atatürk'le temas kurduğu, nasıl konuştuğu, mesajları ne şekilde aldığıdır. Şayet ruh çağırma seanslarına katılıp bir sonuca ulaştığını iddia ederse kendisine yazık olacak, hayalleri gerçekmiş gibi sunmasının fahiş sonuçlarına yakın vadede katlanacaktır. Yok uyduruyorsa bu defada palavracı ve siyasi meddah olarak anılmayı hak edecektir.
Ya Bahçeli <laughs> kibar bir adam. Yani bozmuyor. Ama kendi yandaşları, kendi destekçileri akım derken bokum diyor mesela. Ya bu adamı konuşturmayın diyor. Gerçekten bu adam konuşurken farklı bir noktaya geliyor. Şimdi Atatürk'le ilgili, hani Atatürk'le konuşmuş ya, Atatürk demiş ya ona. Şimdi geçen gün bir yayında şöyle bir ifade kullandık. Dedi ki bu Özgür Özel ayet okudu. Aklına ayet geldi. Ama ondan önce hatırlayacaksınız, Diyanet İşleri Başkanlığı'nın 6 yaşındaki çocuklara Kur'an-ı Kerim dersi vermesini çağ dışı olarak yorumlamış ve bunu savunan, yani Diyanet İşleri Başkanlığı'nın yaptığı güzel şeyi savunan Halil Konakçı Hoca'yı da tehdit etmiş. Halil Hoca, Halil Hoca da demiyordu. Halil Halil diye tehdit ediyordu yani. Ve bir süre sonra demek ki zıplayınca, hani adı da zıp zıp ya, şey yok, onun değildi ya. Veli Ağababa mıydı? Yok şey, Ali Mahir Başarır. Yani tipi tip diyorlardı buna. Geldi abi, geçen gün ayet okudu. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresi 88. Ya Rabbi, Allah'ım ya Rabbi, ya sana şükürler olsun. Yani bunları görüyoruz yani. Çok mutlu oluyoruz. <laughs> Bu Atatürk'ten bahsediyor. Gerçekten ya bu Atatürk dediğin zaman bu ifadelerinde samimi mi, milleti neye getiriyor? Gaza mı getiriyor? Öncesinde genel başkan koltuğuna oturmadan önce Atatürk'le ilgili bir ifadesi daha var. Şimdi onu dinleyelim. Bakalım burada çığlık çığlığa bağıran, kalkın kalkın Atatürk diyor ki diyen Özgür Özel orada ne demiş? Bu konuşma öteki konuşmaya benziyor mu? Hadi bir bakalım.
En kolay alkışın Atatürk denilerek alındığı bir siyasi partinin siyaset üretme pratiğinde sorun var kardeşim. Sorun var. Şimdi bunu başka türlü yalan ata ata birbirimizi kandıra kandıra ilerleyemeyiz. Sıkışınca milli mücadeleden, Atatürk'ten falan bahsederek alkış alarak ilerlenemez.
Atatürk sizden partisini iktidar yapmanızı bekliyor.
<laughs> Ne diyor? Tercüme eder misiniz? <laughs> Hangisi? Şimdi biz bu Özgür'ün hangi tarafına inanacağız? Ama burada şey gibi, sanatçı gibi, şarkı söyleyecek gibi duruyor. Milli olmamış daha, genel başkan olmamış. Daha henüz hançeri saplamamış Kemal Kılıçdaroğlu'nun sırtına. Orada atıp tutuyor. Atatürkçülere laf ediyor. Şimdi bunlar sahtekar. Sözüm Özgür Özel'e değil, söylemleri sahtekar. Hani dava açmasınlar diye söylüyorum. Çünkü bunlar Atatürk'le ilgili samimi değiller. Birileri bir kitap yazar, fiyatını 250 liradan kakalar. Birileri de gider mesela Sırrı Sakık'ın bir ifadesi vardı. Siz Mustafa Kemal'in askerleri değil itleri olursunuz, itleri falan demişti, onu yutkunmuşlardı yıllarca. Ve Atatürk'e, Cumhuriyet'e hakaret eden kim varsa, hatta şu sıralar işte Özgür Özel Türkiye İttifakı bilmem ne diyor, Türkiye, Türkiye diye sloganlar atıyor ya, döndüler ya birdenbire milli oldular. Yani bir müddet sonra İHA'larla, SİHA'larla ilgili övgü dolu ifadeler kullansınlar. Lan bunları biz yaptık, biz yapacağız, devam ettireceğiz derlerse ona da şaşırmayın ama ya kardeş geldiğiniz nokta çok farklı bir yer ya. Yani dün dündür, bugün bugündür. Yıllardır Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tek devlet, tek millet, tek bayrak, tek millet falan diyor. Bunlar şimdi Recep Tayyip Erdoğan'ın milliliğini masaya yatırmaya çalışıyorlar. Komik ötesi bir şey. Şimdi samimiyet yok dediğim zaman bunlar, Kemal Kılıçdaroğlu da öyleydi. Al birini vur ötekisine. Gidiyor mesela Van'da diyor ki ver oyu ver oyu al Selo'yu. Selo'yu serbest bırakacağız diyor. Böyle garip bir ruh hali içerisinde Atatürk sahtekarlığı, Türkiye sahte milli olmuşlar. Çok milli olmuş. Türkiye diyor. Şey yapıyor. Bu ne? Ne ne? Ne? Özgür Efendi ne? A bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Bu ne renk? Kırmızı. Bu ne renk? Beyaz. Türkiye.
Kedi hikayesini anlatacağım yine ha. Cart diye yırtıyor ya. Aradan yıllar geçtikten sonra hey senin babanın ağzına tüküreyim diyor. Ben diyor gittim bilmem ne yaptım, sen şimdi gelip kediyi yırtıyorsun diyor kadın. Yoldan çıkmış. Şimdi bu da böyle bir şey. Şimdi İstanbul Esenyurt'u siz alıp teslim edeceksiniz. Türkiye'de Kürtçülük adı altında PKK'nın uzantısı partiyle işbirliği yapacaksınız. Uzlaşı içerisinde olacaksınız. Sonra dönüp Türkiye diyorlar. Kim yer la bunu? Ya pışık. Vallahi kimse yemez. Atatürkçüler yemez. Benim konuştuğum çok böyle hani Atatürk deyince gerçekten kemikleri titreyen böyle bir aile var. Abi böyle yaptı. Şimdi Özgür Özel burada böyle, orada öyle. Yarın kim bilir ne olacak, nasıl olacak? Türkiye öyle mi? Şimdi mi aklınıza geldi? Yani siz yurt dışında Türkiye Cumhuriyeti Devleti PKK terör örgütüne karşı mücadele ederken sınır dışı harekete olumsuz oy vereceksiniz ve en sonunda da geldiğimiz noktada hiç bildirilere imza atmayacaksınız. Sonra dönüp dönüp başka bir yola sapacaksınız. PKK terör örgütüne terör örgütü diyemeyeceksiniz. Hamas'a terör örgütü diyeceksiniz. Murat Kurum Hamas'ı övecek, Hamas'a sahip çıkacak. Siz dönüp onu diyeceksiniz ki ya bak Hamas'ı kullanıyorlar. Siz Atatürk'ü kullanıyorsunuz. Atatürk'le konuştuğunuzu söylüyorsunuz. Alo! Atatürk dedi ki gidin Bilecik'i alın diye. Ve sonra Murat Kurum Gazze'ye sahip çıkacağız, Gazze kazanacak dediği için ona yumruk sallayacaksınız. Öyle mi? Biz de burada şey topluyoruz, nal topluyoruz. He, bu millet bütün geri zekalı salak, siz akıllı bir milleti kandıracaksınız. Ya yürü gidin oradan diye derler adama. Eşek sudan gelene kadar da döverler adamı. Vallahi döverler.